Gençler merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Deniz Matematik Öğretmeni Zikri Sezgin. Arkadaşlarım bugün sizlerle birlikte türevde temel tanım testi 8'deki soruları çözeceğiz. Şöyle arkadaşlarım birden bir başlayalım. Parçalı fonksiyonların türevleriyle alakalı sorularımız var. Şimdi ne diyor? Bir parçalı fonksiyon yazmış. Kritik noktamız 3'müş. Hemen arkadaşlarım bir türev alalım. Şimdi ya da şunu inceleyelim. Şimdi f üssü 3 yoktur diyor ya. Şimdi bu yoktur'u türev olarak da inceleyebiliriz. Limiti yoksa arkadaşlarım 3'te o zaman türevi de yoktur deriz. Tamam, direkt öyle bir soru gelirse. Ama şimdi burada sağ ve sol türev sorulduğu için de mecburen türevlerini alacağım. Burası nedir arkadaşlarım? 2x'tir. Bunun türevi nedir? 3x kare eksi 1. Şimdi bunu x büyüktür 3 için kullanalım. Bunu da x küçük eşittir 3 için kullanalım. Bunu da buraya dahil etmiş oldum. Şimdi sağdan gittiği zaman f üssü 3 sağdan 3'ten büyüklerle 6 yaptım. F üssü 3 soldan 3'ten küçüklerle 3 çarpı 3 yazarsam ne yapacak? 9 yapacak. Eksi 1. Yani bu da 26 yaptı. Şimdi sağdan gittiğim zaman evet doğru değil mi? Ama soldan gittiğim zaman 26 buldum, 11 demiş. Bir daha kontrol edeyim. 9 kere 3 27 1 tamam. Bu gitti. F üssü 3 yoktur. Evet bakın farklı çıktı sağ ve sol türev. Bu da doğrudur. Bakıldığı zaman da 1 ve 3 ile doğru cevabımız C seçeneği. Tamam. Şimdi f üssü eksi 1 diyor. Hemen türevini alalım arkadaşlarım. Türevini aldığım zaman şimdi burası 3x kare oldu. Şimdi burası artı 1 oldu. Burası x büyük 1 oldu. Şimdi burası 4x oldu. Türev aldım. X küçük eşit 1 oldu. Şimdi eksi 1 arkadaşlarım 1'den küçük olduğu için direkt yerine yazacağım. Bu eksi 4'tür. 1'e bakacağım. Sağ ve sol türeve bakacağım. Yazdım 4. Yazdım 4. Sağ ve sol türev eşit. O zaman 4. F üssü 3. 1'den büyükler için arkadaşlarım 3 yazdım. 3 çarpı 9 artı 1 oldu. Şunlar birbirini götürdü. 27. Bir de buradan geldi 28. Yani parçalı fonksiyon türevi bu şekilde hesaplanabiliyor. Ne diyor? F üssü 4 artı ile f üssü 4 eksi eşit olduğuna göre diyor f üssü a değeri nedir diyor. Şimdi arkadaşlarım sağ ve sol türev birbirine eşitse direkt a'yı bulmanın yöntemi ne yaparız? Limit kullanırız. Çünkü limiti de vardır. Yazdım. Sağ limit kök 4 eşittir a bölü 4 artı 1 oldu. Değil mi? Artı 1 oldu diyorum. Artı 3 oldu. 4 yazdığım zaman. Bu da arkadaşlarım ne oldu? A bölü 4 artı 3 eşittir 2 oldu. O zaman a bölü 4 eksi 1 oldu. A direkt eksi 4 oldu.
Yani burası eksi 4'müş. F üssü eksi 4'ü istiyor bizden. O zaman benim sadece şunun türevini almam yeterli. Yani eksi 4 bölü x artı 3'ün türevini alacağım. Eksi 1 değil tabii ki de türevini alacağım. Sonra x gördüğüm yerde ne yazacağım arkadaşlarım? Eksi 4 yazacağım. Şimdi şöyle yapayım mı? Eksi 4 çarpı x üzeri eksi 1 artı 3'ün türevini alacağım. Şunun türevi eksi attım başa 4 tane x üzeri eksi 2. Artı 3'ün türevi zaten 0. Şimdi eksi 4 yazacakmışım. Eksi 4 yazarsam 1 bölü 16 olacak. Baktığım zaman da 1 bölü 4 oldu. Doğru cevabım B seçeneği oldu. İlk önce yorumumuz şuydu. Bu fonksiyon 4'e sağdan yaklaştığı zaman türevle 4'e soldan yaklaştığı zaman türev eşitse demek ki 4'te türevi vardır. O zaman burada limiti de vardır yorumunu yaptık. Tamam. Şimdi ne diyor? F üssü 1 diyor. Şimdi parçalı fonksiyonu. Şimdi f üssü 1 diyor. Arkadaşlar limite bir bakalım. Sağ limit 2. Sol limit kaç geldi? 6 geldi. Limiti yok ki. Nasıl bu fonksiyonun 1'de türevi olacak? Türevi de yok. Limit yoksa türev de yok arkadaşlarım. Evet, geldik 5. sorumuza arkadaşlarım. 5. sorumuzda bir tane bir fonksiyonumuz veriliyor. Buna göre fx'in türevsiz olduğu x değerlerinin toplamı kaçtır deniyor. Şimdi arkadaşlar mutlak değerlerde biz şunu bileceğiz. Şimdi örneğin bizim elimizde mutlak değer ax artı b gibi bir ifade var. Bunun da üzerinde n gibi bir sayı var. Şimdi arkadaşlar burada n eşittir 1 olduğu zaman burada türev yok arkadaşlarım. N birden büyük olduğu zaman burada türev vardır ve türevin sonucu da arkadaşlarım her zaman sıfıra eşittir. Bu bizim bilgimiz. O zaman bunu bu bilgiye göre çözmeye çalışalım. Şimdi fx eşittir. Şimdi x kare eksi 4. Biz bunu şöyle mutlak değer x eksi 2 çarpı mutlak değer x artı 2 olarak yazabiliriz. Şimdi arkadaşlarım burası da 2'ye 1. Şöyle eksi eksi yapsak, x'e x yapsak mutlak değer x eksi 2 çarpı mutlak değer x eksi 1 yazarız. Diğeri de mutlak değer x'in kübü. Şimdi bakıldığı zaman düzenlediğimiz zaman şimdi x eksi 2 var gördüğünüz üzere. O zaman x eksi 2'nin neyi arkadaşlarım? Karesi. Tamam mı? Şimdi diğer tarafta x artı 2 var. X eksi 1 var. Burada da arkadaşlarım x küp var. Tabi burada türev yok dedik ama nerede türev yok? İçini sıfırlayan sayıda türev yok. Şimdi mesela buradaki sayı birden büyük. Sıkıntı yok. Buradaki sayı birden büyük. Sıkıntı yok. Arkadaşlarım buradaki kuvvetin 1. Burada kuvvetin 1 olduğu için içini sıfırlayan sayım kim burada? Eksi 2. Eksi 2 de türev yok. Ve arkadaşlarım v diyeceğiz. Şöyle. Ve x eşittir. Bunun içini sıfırlayan da 1 de türev yok. Şimdi türevsiz olduğu x değerlerinin toplamı kaçtır diyor. Eksi 2 ve 1 ile doğru cevabımız da B olacaktır. 5. sorumuzu bu şekilde halletmiş olduk. Şimdi geldim 6'ya. Hangilerinin x eşittir 1 noktasında türevi yoktur diyor. Arkadaşlar bu doğrusal bir fonksiyon. Zaten defalarca bunun türevini aldık. 1 bu. X eşittir 1 noktasında türevi tabii ki de var. Bu gitti.
Şimdi buna bakalım. Grafikle bile çözebilirsiniz arkadaşlar. Mutlak değer x eksi 1 nasıl yapılıyor? İlk önce y eşittir x eksi 1'i çizeceğiz. X'e 0 verdim, y'se eksi 1, y'ye 0 verdim, eksi 1. Doğrusal fonksiyonun grafiği. Mutlak değer olduğu zaman da x eksenin altında kalan parçasını x eksenine göre simetrini alıyordum. Bakın burası 1. Şu alttaki parça gitti artık. Şurası gitti. Burası arkadaşlarım mutlak değer x eksi 1'dir. Bakın 1'e bakın. Kırılmış 1'de. Değil mi? O zaman burada türev yok. Bu şekilde yorumlayabilirsiniz. Şimdi diğerine geldim. Hx arkadaşlarım. Şimdi burası x eksi 1 üzeri 2 bölü 3 yaptı. Değil mi? Şimdi ben bunun türevini almaya kalksam. Burası ne yapacak arkadaşlarım? 2 bölü 3 attım başa. Sonra x eksi 1 üzeri 1 azaltsam eksi 1 bölü 3 yapacak. Burası ne oldu? 2 bölü 3 çarpı 1 bölü x eksi 1'in 1 bölü 3. kuvveti oldu. Ben buraya 1 yazsam 1 eksi 1'den payda 0 geldi. Bak türevini bulamadım bile. Bu da arkadaşlarım yoktur diyor. Buna da yoktur. Doğru cevabım yoktur olduğu için 2 ve 3 olmuş oldu. Geldim 7'ye. Şimdi baktığımız zaman kritik noktalar 2 ve eksi 2. Buna da eksi 2. Eksi 2 ve 2'de türev yoktur arkadaşlarım. Geri kalanlarda herhangi bir sıkıntı yoktur. O zaman ayarlayalım şunu bir. Şöyle fx diyelim. Şimdi mutlak değer x eksi 2 çarpı mutlak değer x artı 2 yazalım. Artı 2'yi atalım başa. Mutlak değer x artı 2 yazalım. Şimdi buradan fx eşittir. Mutlak değer x, eksi, x artı 2 parantezine alalım isterseniz. Mutlak değer x eksi 2 artı 2. Şimdi arkadaşlarım f üssü 1 diyor. Şimdi 1 yazdığım zaman ne olacak? Zaten bu hangi değer olursa olsun arkadaşlarım nedir? Pozitiftir değil mi? Ama 1 yazdığı zaman dışarıya nasıl çıkacak? Negatif mi çıkacak? Pozitif mi çıkacak? Ona bakalım. Çünkü türev alacağız ya. Şimdi fx eşittir. 1 yazarsam pozitif aynen çıkacak. Çarpı 1 yazarsam negatif önüne eksi alacak. Yani eksi x artı 2 artı 2 oldu. Burası da arkadaşlarım ne oldu? X artı 2 çarpı 4 eksi x oldu. Şimdi bunun türevini alacağım. X yerine 1 yazacağım. Şimdi eksi 3 için bakalım. Şuraya yazacağım onu da. Fx eşittir. Eksi 3 içerisinde ne yaptı arkadaşlarım? Negatif yaptı. O zaman önüne eksi alacak. Eksi 3 negatif yaptı. Önüne eksi alacak. Eksi x artı 2 artı 2 oldu. Şimdi eksiyi ne yapalım? Şu eksi dursun. X artı 2 çarpı. Burası arkadaşlarım 4 eksi x ya. Eksiyi bununla çarpalım. X eksi 4 olsun. Şu artı olsun artık. Şimdi gelin fx'i bir bulalım. İster çarpım türevi yaparsınız, isterseniz arkadaşlar dağıtırsınız. Dağıtacağım ben. 4x eksi x kare artı 8 eksi 2x. Eksi x kare artı 2x artı 8. Şimdi türev alalım.
Eksi 2x artı 2. Şimdi x gördüğü yere 1 yazacakmış arkadaşlarım. Değil mi? İşlem hatası yapmadık. X gördüğüm yere 1 yazarsam 0 çıktı. Bak bu 0'mış. Gitti. Gelelim buna. Fx eşittir diyelim. X kare eksi 4x artı 2x eksi 2x eksi 8. Türev alalım arkadaşlarım. 2x eksi 1. Şimdi 2x eksi 2 özür diliyorum. Eksi 3 yazdım. Eksi 6 eksi 2'den eksi 8 yaptı. Burası 0'dı. Topladım eksi 8 yaptı. Yani ilk önce bakacağım. İçerisi negatif mi pozitif mi? Pozitifse aynen çıkaracağım. Negatifse önüne eksi alıp da çıkaracağım. Sonra türev alacağım. Sonra değerlerini yazacağım. Tamam. Bu da bu şekilde. Geldim bakalım 8'e. Şimdi A tam sayılarının toplamı kaçtır diyor. Şimdi f üssü A, A kare yapmış. Değil mi? Şimdi arkadaşlarım bir de artı 96x varmış. Şimdi zaten bunun kritik kökleri 2 ve eksi 2. Burada zaten türev yok. Burada da türev yok zaten. Ama şu var. A'yı yazdığım zaman A kare yapması için işte kaç tane A tam sayısı var onları bir bulmam lazım. O yüzden bunların kritik noktalarına bakalım arkadaşlarım. Kritik noktası 2. Kritik noktası eksi 2. Tamam mı? Sonra kritik noktası 6. Kritik noktası eksi 6. Şimdi bakın. Şöyle tablo ile çözeceğiz bunu. Başka bunun bir yöntemi yoktur herhalde. Gelelim şuraya. Eksi 6. Değil mi? Bunu sakin sakin yapalım. Şurası eksi 2. Şurası 2. Şurası da 6. Şimdi fonksiyon bu aralıklarda nasıl davranıyor onu inceleyeceğiz. Şimdi şu fonksiyonu şöyle yazalım arkadaşlarım. Eşittir diyelim. Mutlak değer x eksi 2 çarpı mutlak değer x artı 2 artı mutlak değer x eksi 6 çarpı mutlak değer x artı 6 artı 96x. Şimdi ben burada bunun negatif mi pozitif mi olduğunu anlayacağım. Şimdi eksi 6'dan küçükler için burası arkadaşlarım nedir? Eksi 6'dan küçükler için şuradan baksam olur bile. Değil mi? Pozitiftir arkadaşlarım burası. Değil mi? Çünkü eksi 6'dan küçük eksi 7 versem mesela pozitif oluyor. Demek ki burası x kare eksi 4. Şimdi bakın eksi 6'dan küçükler için eksi 7 verdim. 49'dan 36 çıktı. Yine pozitif. Orası da arkadaşlarım x kare eksi 36 oldu. Artı 96 zaten sıkıntı değil. Çünkü mutlak değeri yok. Şimdi buradan arkadaşlarım 2x kare 2x kare artı 96x eksi 40 oldu. Bak fonksiyonumuz burada bu. Şimdi diyor ki türevini al. A yaz, A kare çıksın. Türevini alalım arkadaşlarım. 4x Artı 96. Şimdi x yani a yazayım. 4a artı 96 a kare çıksın diyor. Atalım bakalım. A kare eksi 4a eksi 96 eşittir 0. Şimdi 12'ye 8. Eksiye artı. Değil mi? Çarpımları bu. O zaman a buradan ne geliyor arkadaşlarım? Ya 12 geliyor ya da eksi 8 geliyor. Eksi 6'dan küçük kim var arkadaşlarım? Eksi 8 var. Alın bir tanesini bulduk. Bunlar da bunu yapacağız. Tamam mı? Şimdi eksi 6 ile eksi 2 arasında. Şimdi arkadaşlarım eksi 6 ile eksi 2 arasında burası pozitiftir. Bakın eksi 3 yazarsanız 9 eksi 4'ten 5 pozitif olduğunu anlarım. Yani x kare eksi 4. Burası negatiftir arkadaşlarım. Biraz da güzellik oradan gelecek. Eksi x kare. Şunu şöyle yapayım. Biraz açayım ben şunları. Çünkü yer yetmeyecek. Eksi 2, 2 ve 6. Şimdi bu negatif. Önüne eksi alacak. Değil mi? Şimdi burası da artı 96x. Artı 96x. Bak bunlar gitti arkadaşlarım. Şimdi 96x artı 32 oldu. Baktığım zaman türevini aldım, 96 oldu. Arkadaşlarım f üssü a diyor. A yazarsam 96 olacak. Kaç yazarsam bunun karesi olur. Tamam a kare burada belki a kare bulabilirim. A bulabilirim ama tam sayı diyor. Demek ki burada herhangi bir şey yok. Şimdi eksi 2 ile 2 arasında arkadaşlarım burası negatif. Çünkü örneğin 0 yazın. Eksi 4 oldu. Önüne eksi alacak. X kare. Şimdi bu eksi x kare artı 4 olarak çıkıyor. Yani önüne eksi alıyor. Şimdi arkadaşlarım şurada baktığımız zaman bu da önüne eksi alacak. Çünkü eksi 2 ile 2 arasında o da negatif. O da eksi x kare artı 36 olarak çıkacak. Artı 96x. Şimdi toparlayalım. Eksi 2x kare artı 96x artı 40 oldu. Şimdi türevini alırsam arkadaşlarım eksi 4x artı 96. Şimdi a yazarsam eksi 4a artı 96'nın a kare olması lazımmış. O zaman buradan a kare artı 4a eksi 96 eşittir 0. Şimdi 12'ye ne diyelim arkadaşlarım? 8 diyelim çarpanlarına ayırdığımız zaman. Şimdi artıya eksi desek. Ama işte bu ikisinin arasında bu kökler yok. Bakın bir tanesi eksi 12 geldi. Bir tanesi de 8 geldi. İşimizi görmez. Yani ikisi de burada yok. Gelelim 2 ile 6 arasına. 2'den büyükler için arkadaşlarım burası pozitif değil mi? Bakın şurası pozitif. Şimdi nasıl çıkacak bu? X kare eksi 4 olarak çıkacak. Burası negatif. Eksi x kare artı 36 çıkacak. Devamını yazmıyorum. Bunlar gittiği zaman zaten birinciden 96x gelecek. Türevini alacağım, 96 olacak. Yani buradaki olayın aynısı olacak. Yine de bizim işimize yaramayacak. Artık umudumuz son tarafta. Tamam mı? Şimdi x kare eksi 4.
Değil mi? X kare eksi 4 artı x kare eksi 36 artı 96x. Değil mi? Bak şunun aynısı mı? Artık işlemleri yapmama gerek yok. Aynısı. Bakın bir 12 gelmişti, bir eksi 8 gelmişti. Gördünüz mü? Aynısı gelecek. 6'dan büyük 12 olacağı için arkadaşlarım 12 çıkacak burada karşıma. Bir tane 12 var. Bir tane de eksi 8 var. Topladım 4 oldu. Doğru cevabımız da E seçeneği çıktı. Bunu bu şekilde incelememiz gerekiyor. Tamam mı? Bu kalıpla alakalı kendine göre bir ezber geliştirebilirsin ama biz ezberle işimiz yok. Çünkü ÖSYM direkt bize yeni yeni bildiğimiz ya da doğrusu bilmediğimiz şeyleri soruyor. Dedim geldim 9'a. A, B, C sıfırdan ve birbirinden farklı doğal sayılardır diyor. Fonksiyon türevsiz olduğu sadece bir nokta olduğuna göre bu toplam en az kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlarım şöyle benzeri 5. soruda vardı galiba. Şimdi ax artı b'nin n'inci kuvvetine baktığımız zaman n eşittir 1 olduğu zaman arkadaşlarım türev yok. Nerede türev yok? İçini 0 yapan eksi b bölü a'da türev yok. N birden büyük olduğu zaman arkadaşlarım türev var ve sonucu da neye eşit? 0'a eşit. Tabii ki de şuradaki bunun içini 0 yapan değerde, tamam mı? Şimdi biz bunları şöyle yapalım. Fx eşittir diyelim. Mutlak değer 2x eksi 3'ün kuvveti a. Şimdi x artı 5'in kuvveti b. Diğer taraftan da 3x eksi 4'ün kuvveti c. Şimdi bunlar sıfırdan ve birbirinden farklı doğal sayılarmış. Kuvvet 1 olduğu zaman arkadaşlarım içini sıfırlayan sayıda türev olmayacak. Örneğin ben burada a'yı 1 alabilirim. Hangisini 1 aldığımın bir önemi yok. Kuvveti birden büyük olduğu zaman da türev olacakmış. İçerisini sıfırlayan sayıda da türev oluyor o zaman. Zaten diğerlerinde zaten oluyor. Burada arkadaşlarım B'yi 2 alabilirim. Değil mi? Şuradaki C'yi de birbirinden farklı için artık 3 alabilirim. Topladığım zaman da 3, 5, 6 en az da 6 olup doğru cevabımız da A seçeneği oluyor. Şimdi 13 sorumuzda arkadaşlarım fonksiyonu verilmiş. F'nin tüm gerçel sayıları sürekli bir fonksiyondur. O zaman sağ ve sol limit birbirine eşit olacak. G sabit terimi 2 olan doğrusal bir fonksiyondur. O zaman arkadaşlarım biz gx yerine ne yazalım? Madem sabit terimi 2 olan doğrusal bir fonksiyonsa direkt ax artı 2 yazalım. Şimdi şu sürekli bir inceleyelim. Şimdi 1 yazarsam ben 2 tane g1 artı 3 eşit olmalı. Buradan arkadaşlarım 1 yazdım. 3 tane 1 eksi 2 eksi 1 kübü eksi 1. Değil mi? Şimdi o zaman ne oldu? 2 tane G1 eşittir eksi 3. Bunu da karşıya atayım. Bu da eksi 3 oldu. O zaman G1 eşittir eksi 3 oldu. Eksi 6 virgül eksi 3. Tamam, x bölümüne 1 yazayım. A artı 2 eksi 3 olduysa demek ki A da eksi 5'miş. O zaman arkadaşlarım bizim Gx'imiz neymiş? Eksi 5x artı 2'ymiş. Bulunsun diyor. Şimdi f üssü eksi 1 diyor. Şimdi eksi 1 nerede arkadaşlarım? Burada. O zaman onun orada türevini alayım. Bu da 2 tane g üssü x artı 3 olur.
Arkadaşlarım g üssü x zaten doğrusal olduğu için türevi eksi 5'tir. Sabit geldi. Demek ki 2 çarpı eksi 5 oldu. Artı 3 oldu. Eksi 10 artı 3'ten de eksi 7 oldu. Doğru cevabımız da A seçeneği olmuş oldu. Tamam. Verilenleri uyguluyorum. Cevabı buluyorum. Şimdi ne diyor? 5'e sağdan yaklaşırken diyor türev al diyor. Bak 5'e sağdan yaklaşırken burada arkadaşlar. O zaman burası 2. O zaman bana f üssü 2'yi bul diyor. Şimdi bakalım ilk önce türevi olması için limitin olması lazım. 2 yazdım 4 artı 2 6. 2 yazdım 10 eksi 4 6. Tamam. O zaman arkadaşlarım sağ sol türeve bakmamız lazım. F üssü x. Baktım 2x artı 1 5. Şimdi x büyük eşit 2, x küçük 2. 2 yazayım arkadaşlarım 5 oldu. Soldan da 5 oldu. Demek ki arkadaşlarım bu 5'miş. Şimdi f diyor 5'e soldan yaklaşırken diyor. Arkadaşlarım benim f'te 5 yok ki zaten. Yani 5 kritik nokta değil. O zaman direkt buradan bakacağım. 2'den büyükler için. Türevini aldım. 2x artı 1 geldi. 5 yazdım 10. Bir de burada 11. Yani aslında bana g üssü 11'i soruyor. Değil mi? 11 de burada uyuyor arkadaşlarım. Türevini alsam 2 olacak. Demek ki g üssü 11'de 2 oldu. Toplamını soruyor. 1'i 5, 1'i 2. Topladım. 7 oldu. Yani ne soruyorsa ona bakıyorum. Kritik noktaysa türev alıyorum. Kritik nokta değilse nerede uyuyorsa oraya göre yorum yapıyorum. Geldim hangisidir diyor. Şimdi 5 için bir duruma bir bakalım arkadaşlarım. Şimdi limit var mı? 25 eksi 25 0. 50 eksi 50 0. Tamam, limit var. Türeve bakalım o zaman. F üssü x eşittir 2x, x büyük eşit 5 için. Burası da 10 arkadaşlarım. X küçük 5 için. Tamam. 5'te türeve bakalım. 10, 10. Sağdan ve soldan 10. Tamam. O zaman bakacağım. 5'ten küçükler için arkadaşlarım hep 10 çıkacakmış. O zaman 1, 2, 3, 4. Bunların için hepsinin 10 çıkacak. 5 için de 10 çıkacak. Arkadaşlarım 5 tane sayı var. Hepsinde 10 çıkacaksa toplamlarda 50 olacak. Artı. Geri kalan 6, 7, 8, 9, 10 için ne çıkacak? Bak onlar da burada arkadaşlarım. 6 yazdım 12. 7 yazdım 14. İşte 16, 18, 20. Teker teker toplayalım artık yazmışken. Normalde Gauss toplamı falan yapmamız lazımdı. Şöyle 32. Şöyle 32 etti 64. 74 kaç yaptı? 80 yaptı. 80 de bu geldi arkadaşlarım. 50 buradan 80 buradan topladım. 130 oldu. Doğru cevabım da E seçeneği oldu. Türev temel tanım testi 8'de hallettik. Bir sonraki videomuzda temel tanım testi 9 Burada arkadaşlarım belirsizlik durumları var. Belirsizlik durumlarını artık neyle yapacağız? Hospitalle yapacağız herhalde. Değil mi? Hospital var galiba. Onunla yapacağız. Çünkü limitte belirsizlik durumlarını ne yaptık arkadaşlarım? İnceledik. Burada toplamda kaç sorumuz var? 12 tane sorumuz varmış. Bir sonraki videoda buradan hareket ederek başlayarak inşallah bunları da halledeceğiz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi çalışmalar, kolaylıklar diliyorum.